Gençler merhabalar. Evet, bu dersimizde sayılar, temel kavramlar TYT denemesiyle tekrar birlikteyiz. 12 soruluk sayılar, temel kavramlar denemesi çözeceğim. Acil yayınlarına ait bir deneme sınavı arkadaşlar ve her TYT denemesinde hangi denemeyi açarsanız açın karşınızda bu ilk 12 soru olacak. Bu yüzden bu 12 soruyu fullemeye bakın diyorum ve nasıl çözdüğüme dikkat ederseniz işiniz çok çok kolaylaşacak. Güzel bir şekilde takip edin. Beğenilerinizi de unutmayın diyorum. Videoların beğenisini arkadaşlar artırın. Bu size bağlı. Şimdi soru çözümüyle başlıyorum. Bir mutfakta arkadaşlar bir tartı var. Ben hemen size soruyu kısaca söylüyorum zaman kaybetmemek için. Arkadaşlar en fazla 6 kilogram tartabiliyor ve kırmızı çizgili yerin bize arkadaşlar neyi gösterdiği sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edersek bakın şöyle. Evet. Şimdi kalemi elimize aldık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yarısı 5. Bu tarafta da 5 var. Dolayısıyla 10 parçadan oluşmuş. Peki her bir parçaya bakalım gençler. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 aralıktan oluşmuş. 5 ile çarptık. O zaman toplamda 50 aralık vardır. Şimdi arkadaşlar bizden istenen yer. Peki 6 kilogram 50 aralığa denk gelmişse bakın 50 aralık şöyle oran orantı yapalım. 6 kilogram ise 1 aralık kaç kilograma denk gelir deyip bir içler dışlar çarpımı x çarpı 56'dır ve x'in arkadaşlar buradan 6 bölü 50 olduğunu görürüz. Şıklarda ondalıklı sayı gördüğüm için arkadaşlar hemen bunu genişletiyorum. Pay ve paydayı 2 ile, yani burası 12 bölü 100, yani 0.12 bir aralığa düşen değerdir. Şimdi bizden istenen yere bakalım gençler. Bakın 3'ten geriye gideceğim. Bir 5 gittim. 1, 2 daha gittim. 7 geriye gidiyorum. O zaman 7 çarpı 0.12 geriye gideceğiz. 7 kere 12 arkadaşlar 84 yapar. Biliyorsunuz virgülden sonra 2 basamak olduğu için 0.84 yazdım. Bunu da 3'ten çıkartırsanız cevabın 2.16 olduğunu görürsünüz. Şimdi arkadaşlar Tarık defterinde yazılı olan sayılarından biri diğerinin karesine eşit olanları siliyor, geri kalanları çarpıyormuş. Öncelikle şunları bir yazalım. Bakın 32 2'nin 5. kuvvetidir. 2 üzeri 5'in 8'i 2 üzeri 40 yapar. Çizdim. 27 3'ün 3'üdür. Bakın 3'ün 3. kuvveti üstleri çarptım arkadaşlar. Üstün üstü çarpılır. 3 üzeri 9. Çizdim. 8 2 üzeri 3'tür. 4. kuvvetini alacağız. 3 kere 4 12'den 2 üzeri 12 yazdık. Bunu zaten sağ olsun 3 üzeri 18 diye yazmış.
4 üzeri 10 da arkadaşlar 2 üzeri 20'dir. Bunu da biliyoruz. 9 da 3'ün karesi olduğu için 3 üzeri 18. Şimdi 3 üzeri 18 3 üzeri 9'un karesidir. 2 üzeri 40 220'nin karesidir. Elimizde arkadaşlar ne kaldı? 3 üzeri, evet, 3 üzeri 12 ile arkadaşlar 9 üzeri 6 3 üzeri 12 ile 2 üzeri 12 kaldı arkadaşlar. Bunların çarpımı isteniyor. Bu da 6 üzeri 12 yapacaktır. Cevap C'dir. Evet, bir öğrenci köklü sayıların toplamını arkadaşlar nasıl biliyormuş? Bu şekilde. Evet, bizim klasik öğrencilerimizden biridir. Evet, biliyoruz. Türkiye matematik ortalaması 5 arkadaşlar. Yani söyleyecek bir şey yok artık. Evet. Şimdi hatalı öğrenmiş ne yapmış? Köklü sayıları kök içinde toplamış. Diyor ki bunun doğru cevabı öğrencinin cevabından kaç fazladır? Arkadaşlar doğru cevabı bir bulalım. Kök 4 2 diye çıkar. Kök 25 5 diye çıkar. Kök 196 14'ün karesi olduğu için 14 diye çıkar. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Topladığımız zaman gerçek cevabın 21 olduğunu göreceğiz. Peki bizim öğrencimiz evet Şaban gibi ne yapmış bakalım? Arkadaşlar bunları ne yapmış? Toplamış kök içinde. Topla bakalım. 196 ile 4'ü toplasam 225 de burada. İçeride toplayıp sonra çıkarıyor. 225 15'in karesidir. Aradaki fark isteniyor. Fark da 21 eksi 15'ten 6'dır. Evet, sayılardan 4'ü yazılıyor arkadaşlar. Kullanılmayanlar çarpılıyor. Bu çarpım ne olabilir? Şimdi arkadaşlar burada en dikkat edeceğiniz noktayı söylüyorum. Öncelikle şuraya dikkat ediyorsunuz. Yani burası 45'in bakın çarpma işlemi işin kilit yeri. Neden? Çünkü siz sağ tarafa şu gösterdiğim en sağdaki kutuya 45'in bir çarpanını yazmak zorundasınız. Ya 1'i yazarsınız, ya 3'ü yazarsınız, ya 5'i yazarsınız. Buraya 1'i yazdığınızı düşünün. Bu toplam geri kalan 3 tane sayının toplamının 45 olma ihtimali yok arkadaşlar. Dolayısıyla 1'i de yazma ihtimalimiz kalmadı. Bu durumda şimdi önce 3 yazıyorum. Buraya 3 yazarsam bu toplamın 15 olması gerekiyor ki çarptığımda 45 olsun. Yani bu da en büyük 3 tane sayının toplamıyla mümkündür. 6, 4 ve 5'i toplarsanız arkadaşlar 15 yapacaktır. Bakın 3, 4, 5, 6'yı kullandım tamamında. 1 ve 2'yi kullanmamış oldum. Çarpım 2 olabilir. Şıklarda var mı? Yok. Boşa yaptık. Yani ne oldu? Zaman kaybettik sınavda işte. Yani bunları yapmak zorundayız ama. 2. 3'ü yazmıştık. Şimdi 5 yazıyorum. Ben buraya 5 yazarsam arkadaşlar bu toplamın 9 olması gerekir. Peki hangilerinin toplamı 9? Bakın 2, 3, 4'ün toplamı 9. Hocam nasıl gördün? Ardışık 3 sayının toplamı ortadakinin 3 katıdır çünkü. 3'ün 3 katıdır bunların toplamı. Oradan aklıma geliyor.
Bu yüzden 2, 3, 4'ü ve 5'i kullandık. 1 ve 6'yı kullanmadık. Yani çarpımı 6 olabilir. Peki hocam başka 9 var mı? Var arkadaşlar. 6, 2 ve 1'i de toplarsanız yine 9 yapar. Bu durumda 1, 2, 5, 6'yı kullandık. 3 ve 4'ü kullanmadık. 3 ve 4'ün çarpımı da 12 olduğunu biliyorum. Ve cevap Denizli'dir. Evet. Cansu ile Tolga'nın bilye sayılarının farkı 10'muş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilye sayılarının farkı 10 ama hangisinin büyük olduğunu biliyor musunuz? Yani Cansu mu 10 fazla, Tolga mı? Bilmiyorsun. Bu yüzden Cansu'ya 20, Tolga'ya 10 bilye diyorum. Bakın biri diğerine 6 bilye veriyor ve son durumda bilye farkı ne olur? X'e x artı 10 da diyebilirsiniz. Ben arkadaşlar bakıyorum ki bilye sayılarının farkını sorduğu için değer veriyorum. Yani Cansu Tolga'ya kaç versin? 6 verirse Cansu 14 olur. Tolga ise arkadaşlar 16 olur ve fark 2 olur. İkinci durum Cansu 10 olur. Tolga'nınki 20 bilye olsun. Cansu 6 bilye verdi arkadaşlar. Tolga 26 yaptı. Cansu'da kaç kaldı hocam? 4 tane kaldı. Farkları kaç oldu? 22 oldu ve cevap Denizli'dir. Evet, boyları 128, 132, 140 ve 144 olan arkadaşlar 4 arkadaş var ve şuraya askılığa bir anahtar asılmış ve bu anahtara hepsinin kavuşması isteniyor ve hepsinin kavuştuğu biliniyor. Ve anahtarın olduğu noktanın arkadaşlar yerden yüksekliği tüm öğrencilerin boyundan en az 20, en çok da 46 yukarıdaymış. Şimdi önce olayı bir anlatmaya çalışalım. Bakın 4 tane öğrencimiz var ve bu 4 tane öğrenci de bu anahtara yetişebiliyormuş. Anahtarın alt sınırı burası, üst sınırı burası arkadaşlar. Ve öğrencilerin boyu 128, işte 132, 140 ve 144'müş. Şimdi anahtarın bulunduğu noktadan arkadaşlar sizin bu en kısa öğrencinin anahtarı alabilmesi için işte şu 46'lık desteği en kısa öğrenciye vermeniz gerekiyor ki anahtara kavuşsun. En boyu en yüksek olan öğrenci de arkadaşlar şuraya da 20'yi yazarsanız bu da kavuşmuş olur. Yani küçüğe desteği çok vereceksin, büyüğe en uzununa desteği az vereceksin ki hepsi bu anahtarı alabilsin. Bu durumda bu anahtarın arkadaşlar bulunduğu şu aralık ne olacak? Bakın 128'de 44 ekledik, 174. Aynı şekilde boyu 144 olana da 20 destek verdik. En alt sınır da 164 ve cevabın Edirne olduğunu görürüz arkadaşlar.
Evet. A, B, C birer tam sayı olmak üzere yalnızca biri çiftmiş. Arkadaşlar çift sayı bulunduğu her yeri çift yapar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın A'ya bakıyorum. 3 tane sayı var burada. 1, 2 ve 3. A 3 yerde var. A çift olsaydı hepsi çift olurdu. Bu durumda bakın her zaman sütun yapın ve durumlara bakın. A kesinlikle tek. Bunu geçtim. Şimdi B'ye bakıyorum arkadaşlar. B 2 yerde var. B çift olsaydı 2 tanesi çift olurdu. O yüzden yalnızca bir tanesinin çift olduğunu söylemiş. Demek ki B de tek. Bu durumda çift olan tek sayı C'dir arkadaşlar. Şimdi A ile B'nin toplamı, tekle teki topladık çift yapar. B ile C'nin toplamı, bakın B ile C'yi topluyorum. Tekle çiftin toplamı tek yapar. A ile B tek olduğu için çarpımları tek yapar. Hangileri tek sayıdır? 2 ve 3. öncüldekilerin tek sayı olduğunu gördük. Evet, bir doğal sayıda her rakam o rakamın kendisi kadar tekrar ediyorsa buna düzenli sayı denir. Mesela şu düzenli bir sayıymış arkadaşlar. Bakın 2, 3, 2, 3, 3. Neden? Çünkü 2 tane 2 var, 3 tane 3 var. Düzenli sayı dediği bu adamın. Şimdi bunun da düzenli sayı olduğunu biliyoruz ve bir de tek olduğunu biliyorsak bu en az kaç basamaklıdır arkadaşlar? Burası görünmüyor. Şimdi bir bir kere kullanmış, sıkıntı yok. Bir bir kere daha kullanırsanız olmaz. Sonuç tek sayıysa arkadaşlar siz bu en sona da tek sayı yazacaksınız. Çünkü tek sayısı arkadaşlar siz buraya 1 yazamıyorsunuz. Çünkü biri bir kere kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla ben bu en sona 3 yazmak zorundayım. O zaman en az 3 tane 3 olacak. Şimdi bakın arkadaşlar 4 var elimizde bir de. 4'ü de 4 tane kullanmak zorundayız. 6 var. 6'yı da 6 kere kullanmak zorundayız. Şimdi en az bu olur. Şimdi burada 6 basamak var. Burada 4 basamak var. Burada 3 basamak ve burada da 1 basamak. Topladığımızda en az 14 basamaklı bir sayıdır. Evet. Şimdi arkadaşlar Cem, Naz ve Kerem var. Her biri defterinden bir sayı sildiğinde geriye kalan toplam eşit oluyor. Şimdi sildikleri sayıların toplamı en az kaçtır? Hocam bu sorularda nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar öncelikle bunların defterlerinde kalan sayıların toplamı değil mi? Bakın bunun üzerine yoğunlaşmış. O zaman şu toplamı bir kere bir yazın bakalım adamın dediğini. 1'den 6'ya kadar sayıların çarpımı toplamı ne olur? 6 çarpı 7 bölü 2'den son terim bir fazlası bölü 2 ardışık sayılardan yaptım. Ve ben buraya 21 diyorum. Bakın 1, 2, 1'den 7'ye kadar olsaydı 7 çarpı 8 bölü 2'den 28 diyecektik. Ama 1 ve 2 yok arkadaşlar. Yani 3 tane çıkartacağız. Burası 25. Burası da arkadaşlar bakın toplayın. 5, 6 daha 11. 7 de burada 18. 8 de burada 26 yaptı burası da. Burayı da şöyle Silelim. Şuraya da 26 dedim arkadaşlar. Şimdi bakın bundan en az olan bir şeyi sileceğiz. Bakın bundan da sileceğiz. Ben bundan biri silmek istiyorum. Çünkü diyor ki sildikleri sayıların toplamı en az kaçtır? 1'i silersek burada 20 diye bir sayı kalır. Burada 25 vardı. 5'i silersen burada da 20 kalır. Burada 26 vardı. 6'yı silersen burada da 20 kalır. Yani ben 1'i, 5'i ve 6'yı silmek zorundayım. En az 12 silerim. Evet, eşitliği 3 basamaklı ABC doğal sayısına en az x doğal sayısı eklendiğinde elde edilen sayının tüm rakamlarının birbirine eşit olduğunu ifade etmektedir. Gerçekten çok üst düzey güzel bir soru arkadaşlar. Bakın olay çok farklı verilmiş. Ne diyor? Ben bu ABC'ye diyor x eklersem diyor ABC'nin bütün rakamlarının hepsi aynı olur. Bakın örnek 602'ye en az kaç eklersem bütün rakamlar aynı olur? Hepsinin 666 olmasını istiyor. Yani benim buraya 64 eklemem gerekiyor. İşte bu x'in 64 olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar buna göre A ve B'yi sormuş. 142 arkadaşlar. Bakın 142. Ben bunun rakamlarını aynı yapmak istiyorum. Şimdi en az kaç eklemeliyim? Bütün rakamları 4 yapmaya çalışırsanız arkadaşlar çok büyük bir şey eklersiniz. Çünkü 444'ü bulmaya çalışmış olursunuz. O yüzden en az eklememiz gerekiyor. O zaman hepsini 4 yapmayacağız. Hepsini 1 yapma şansımız da yok. Bu sayı zaten 111'den büyük. O zaman hepsini 2 yapacağız. Dolayısıyla buranın 222 olması gerekir. 222'den 142 çıkartırsanız arkadaşlar buraya 80 eklersek bakın bunun sonucu 80'dir. Ne demek? 80'i gidip buna eklersen tüm rakamlar aynı olur diyor. O zaman şuranın sonucu da arkadaşlar 80 olmalı. Yani biz buraya 80 eklersek rakamların aynı olması gerekir. Şimdi buradaki ilginç nokta sonun 0 olması. Yani burası 5 ise burada kesinlikle 5 5 olmalı ki bu dediğimiz sağlansın. Yani ben 8'e 7 eklersem 15 yapar. Elde var 1. A'ya da 4 verirsem 1 de elde. Burası da 555 olur. Yani A4 B7 farkları 3'tür. Evet, bence bu denemenin derece sorusu oldu. Hangi anlamda arkadaşlar? Sorunun anlaşılması anlamında biraz zor bir paragraf verilmiş burada. Bunu bu şekilde çözerseniz olay biter arkadaşlar.
Evet, bu zor sorudan sonra biraz da nefes alalım artık. X'in değerini soruyor. Arkadaşlar bir bölme işleminde bölen ile bölümü çarpıp kalanı eklerseniz bölünen sayıyı bulursunuz. Yani ben a eksi b'yi nasıl buluyorum? 6 ile b'yi çarpıyorum ve 10'u ekliyorum. B'yi de bu tarafa attım. Artı olarak geçti. A dediğimiz 7b artı 10. O zaman bu a yerine 7b artı 10 yazarsam 10'lar gider. 7b'ye b eklersek burası 8b olur. B'ye bölersek 8 kere var deriz ve x de 8 olur arkadaşlar. Evet. N iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere 42 artı n sayısı 42 sayısının asal çarpanlarından biri hariç diğerleriyle tam bölünüyor. Hocam anlamadım. Bak arkadaşım, şimdi burası bilinmeyen. Burası bilinmeyen. Peki bilinen bir şey var mı bu soruda? Var bence. Şurası. Ne bu? 42'nin asal çarpanları. Arkadaşlar 42 6 çarpı 7'dir. 6'yı da 2 çarpı 3 çarpı 7 diye yazdım. Dikkat ederseniz 42 sayısına n'i eklediğimiz zaman n en az 2 basamaklı olacak. Bu sayı bunların ikisiyle bölünecek. 3 tanesiyle değil. Şimdi n'e 10 verin. Bakın kaç oldu? 52 oldu. 52 nedir arkadaşlar? 3 çarpı 10 4 çarpı 13'tür. Bakın 13 diye bir çarpan yok. 4 de 2'dir. Yani sadece 2'ye bölünür. Olmaz. Ne yaptım arkadaşlar? İşte n'e 11 verdim. 11 verirsek burası 50 kaç olur? 53 olur. Arkadaşlar bu zaten asal. Hiçbirine bölünmez. 12 verirsek burası 54 olur. 54 arkadaşlar 9 çarpı 6'dır. İyi bakın. 9'un içinde 3 var. 6'nın içinde 2 var. İşte bu iki tanesiyle bölünür ama 7 ile bölünmez ve cevap arkadaşlar özür. N'in en küçük rakamlarının toplamı n'i 12 bulduk. 1, 2 daha rakamları toplamı 3 yapacaktır. Ve bu şekilde bitirdim. Hocam böyle değer mi vereceğiz? Bakın bir pratik daha vereyim size. Ben 42'ye n eklediğim zaman en az 52 yapacak. Bunu biliyorum. Yani bu durumda arkadaşlar ben bu 2, 3 ve 7'den en az değeri elde edebilmem için 3'ün karesine 2'yi eklersem bakın burası 54 olur ve n'in de 12 olduğunu da bu şekilde yazabilirsiniz. Bu da diğer bir yol olsun sizler için. Daha profesyonel bakarsanız. Şimdi bu şekilde arkadaşlar 12 sorumuzu da bitirdik. Umarım faydalı, güzel bir deneme olmuştur diyorum.
Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız büyürse inanılmaz videolar gelir, size söylüyorum. İnanılmaz denemeler çözerim. Bu yüzden kanala destek çıkın diyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.